Evet, herkes hoş geldi arkadaşlar. Ee, bugün Rina Roleplay'de yeni bir e, multi hesap izni istedik. Hera sağ olsun bizi kırmadı ama fakat bunu da ben de sizin için istedim. Yani özellikle yeni başlayan arkadaşlar için istedim. Ee, Connor diye bir e, karakter oluşturduk. Connor Mick e, Wilson diye. Evet, şimdi arkadaşlar yeni başlayan arkadaşlara, özellikle e, eski başlayan arkadaşlar da, yani eski oynayan arkadaşlar da izleyebilir. Normalde oynamaya başladığınız zaman bin dolarınız var. Ee, ben üç yüz doları yolda geçen birinden istedim. Verdi sağ olsun, beni kırmadı. Ee, ilk burada ne yapacağız arkadaşlar? Ben ilk Binco'ya gideceğim. Ee, fazla para harcamak istemi- istemiyorum. Ee, o yüzden araç kiralamayacağım. Normalde sağ tarafta. Normalde şu an koşuyorum. Buranın sağında ee, şey var. Kiralık arabalar durur. iki yüz elli dolar falan civarı. Şurada mesela, orada arkada gördüğünüz zaten. Arka tarafta. Ee, her neyse. Vallahi koşacağım. E, otostop falan çekeceğim. Bir şekilde e, gideceğim Binco'ya. Her zaman biliyorsunuz zaten G T A San Andreas'taki Binco'nun yerini. Oradan gidip kendimize bir skin e, yapacağız. E, şimdi şöyle sağa sola bir bakalım. Şurada biri yatıyor abi. E, adam bayılmış mı lan? Bakalım buralarda bir otostop için birini bulursak abi. E, gitmeye çalışacağız. E, vallahi para harcamak istemiyorum. Bu oyunda zaten parayı zor kasıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Ee, burada kesiyorum. Ben bir otostop bir şey bulunca tekrar devam edeceğim. İlk hedef Binco arkadaşlar. Binco'ya doğru ee, buradan ya depar ya otostop bir şekilde ulaşmaya çalışacağız. Ee, maksimum para harcamadan bir şekilde gideceğiz. Evet arkadaşlar, e, şu an Binco'nun önündeyiz gördüğünüz gibi. E, hemen kendimize bir skin bakalım. Yeni karakterimiz için. Şöyle bir gireyim içeriye abi. Ee, bakalım ne olacak. Ee, şöyle geldik. Kendimize özel bir skin alalım abi. Biraz para harcayacağız. Ee, normalde harcamak istemiyorum. Evet arkadaşlar, o karakteri çok sevmedim. Biraz para kaybettik ama olsun. Şöyle bir e, gözlüğümüz var. Şapkamız makamız zaten karakterin kendisinden var. Şöyle bir abi gözlük taktık. Umarım oturmuştur. Biraz zorlandık, kafası büyük. Evet, şimdi para kasmaya başlayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, geldik. E, balık tuttuğum kısımlar biraz uzun sürüyor. Yaklaşık bir saattir buradayım. E, on yedi otuz altıda geldim. Şu an on sekiz otuzlarda falan saat. Yani bir saate yakın bir saattir buradayım. E, Yani parayı görüyorsunuz. bin yüzlerde, bin iki yüzlerde paramız vardı. on bin dolar para yaptık. Ee, ilk başlayan arkadaşlar şiddetle tavsiye ettiğim bir meslektir. <clears throat> Balıkçılık arkadaşlar. Yani e, çimentoculuk vesaire var. Onları da yapacağız. Ee, bu birincil bir meslek önerisi arkadaşlar. Ee, size çok vakit kaydı-, kaybettirmez. Ortalama bir saat gibi bir sürede on bin dolar falan kazanırsınız. Şansınız yaver giderse. Belki daha da fazla, bilemiyorum. Ee, yani çimentoculuk da yapabilirsiniz. Onları da zaten gösteririm. Şimdi arkadaşlar, ee, peki ben buraya nasıl geldim? Yeni başlayan arkadaşlar. Yani öncelikle ben haritada şu an size yerini göstereceğim şöyle bir. Şuradaki görüyorsunuz yeşil, e, kısım. Hemen şu yarış arenasında hemen çaprazında karşıda bir yeşil kısım var. Orası balık yeri oluyor arkadaşlar. Ee, ve oyunda bilmiyorsanız da otostop çektiğiniz kişiye söyleyin. Ee, söyleyin, e, deyin. Ben balıkçılığa gitmek istiyorum. Götürebilir misiniz? Size yardımcı olurlar illaki. E, olamıyorlarsa da araç kiralarsınız. E, araç kiralamayı vesaire onları göstermedim. Onları da gösteririm. E, şimdi peki balığı nasıl tuttuk bir saatte? Balık komutlarını falan vesaire. Ya kolay aslında. E, şimdi hemen gideceğim. Onları da göstereceğim size. Gördüğünüz gibi bir saatte on bin dolar falan kasabiliyoruz. E, öncelikle arkadaşlar multi account iznim var benim. E, önceki videolarımı izleyip de şaşırmayın. Çünkü önceki karakterim Lila Violet. Bu sonraki oluşturduğum rehber için bir karakter. Her neyse uzatmıyorum. Şuraya bir balık tut yazıyorsunuz arkadaşlar. T slash balık tut ve T slash balıkçılık. E, balıkçılığı peki nasıl yazacaksınız? on tane balık tutuyorsunuz. Benim şu an balık tutmam, e, tutmadım. Yani hazırda bir balığım olmadığı için e, gözükmeyecek. Arada bir sizden de böyle oyun, e, kod ister. Herhangi bir hile, bot falan olmasın diye. Atıyorum on tane balığınız oldu. Hemen balıkçılık yazıyorsunuz. Balıklarıma tıklıyorsunuz. Ee, aşağıda zaten gramajına ve türüne göre zaten yanlarında fiyatları yazar. O fiyatların toplamı da aşağıda yazar. Kaç tane balık tuttuysanız on tane zaten tutabiliyorsunuz maksimum. Ve ortalama bin beş yüz, e, bin iki yüz civarı dolar, bin dolar civarı o skalalarda. Yani bin ile bin üç yüz arası bir para kazanıyorsunuz arkadaşlar. Evet, bu ilk videomuzu. İkinci videoda da on bin doları nasıl katlayacağız onu göstereceğim size. Bakalım, e, neler yapacağız, neler bitecek. Umarım beğenirsiniz bu seriyi de. E, hem değişiklik olur diye böyle bir video çekiyorum arkadaşlar sizin için. E, abone olan herkese teşekkür ediyorum. Herkes kendine iyi baksın. Öbür karakterlere role devam edeceğiz arkadaşlar. E, dediğim gibi bu hem para kasma taktikleri hem de yeni başlayanlar için ufak rehber tadında bir video.